Bunu getirttim. Bu tam sizin istediğiniz.
Bu hem alıcı hem verici mi?
Evet. Yani bununla nereye giderseniz gidin, buradaki ekrandan sizi de rahatlıkla izleyebilirim.
Ne kadar mesafeden?
Bu teknolojinin ulaştığı en üst nokta. Siz biraz ufak istediniz. Dolayısıyla alıcısı biraz ufak, vericisi de.
Gel Ferit. Ne haber, haber var mı bu taraflardan?
Yok amirim. Songül'e yeni bir doktor götürdüm de bir de o ilgilenecek.
Vaktimiz dar, isterseniz başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım hayırlısı Ferit. GPS GPS dedin ha, sana GPS.
İşimizi görsün de.
Alo.
Net anlaşıldı değil mi çocuklarınızın güzel ifadeleri? Problem yok. Gece paşa paşa getiriyorsunuz değil mi Songül'ü?
Ya problem yok da senin ne yapacağını bir anlasak. Sen şimdi burada bize tertemiz çocukları verip tertemiz Songül'ü alacak mısın arkadaşım?
Ben ne dediysem yaptım bugüne kadar.
İyi de senin ne yapacağını anlayamıyorum şimdi ben. Bir diyorsun yok 11'de Sütlüce'de, yok orada Gülhane'de Mülhane'de, bu ne? Ebecilik mi oynuyoruz? Karşılıklı gelelim Gülhane'de, teslimatlarımızı yapalım değil mi?
Peki. Sen öyle diyorsan öyle olsun. O senin yardımcın var ya, ben ona güvenmiyorum. Ama sen diyorsan tamam. Namusunla veriyor musun bana Songül'ü?
Vereceğiz, vereceğiz. Sen kazandın kardeşim. Bu işin raconunu sen kestin. Helal olsun sana. O çocuklar senin elinde olmasaydı o kızı zor alırdın ama. Akşam saat 11'de orada olacağız Songül'le beraber. Sen de adamlarınla geleceksin, biz de memurlarımızla geleceğiz. Sakın orada bir pislik çıkarmaya kalkmayın.
Ben de sana söz veriyorum, sen bana Songül'ü ver. Kimsenin kılına zarar gelmeyecek.
Zaten herhangi bir şey yaparsanız orada harp çıkar. Kim ölecek, kim kalacak bilinmez.
Verici sağlıklı çalışıyor. Sinyal veriyoruz. Her şey yolunda yani. Kafanda bu çiple nasıl dolaşacaksın be kardeşim? Ağrısızı falan var mı?
Yok, bir şey hissetmiyorum. Biraz sızlama var o kadar.
İstersen bandı çıkartayım.
Yok yok, operasyona giderken çıkartacağım. Var mı Bakırköy'deki hastaneden bir haber?
Yok. O adam vardı ya, o eline oyuncak örümceğe koyan adam. Songül hastaneye yattıktan bir saat sonra hastaneye yatmış. Biz çıktıktan sonra da hemen terk edip gitmiş. Eşyalarını da bırakmış.
Biliyordum böyle olduğunu. Emir burnunun dibine kadar giriyor kızın. Adamları her yerde. Kesin o E harfli kolyeyi de kızın boynuna o adam takmıştır.
Sonuna doğru yaklaşıyoruz yani. Ha?
Öyle.
Bu operasyon bittikten sonra hangisine gideceksin?
Neyin hangisine?
Yani Melike'ye mi gideceksin yoksa Songül'e mi onu soruyorum.
Oğlum ensemde şu varken istersen konuşmayalım ha.
Yani hani birisi daha ağır basıyordur belki, onun için soruyorum canım.
Ya bilmiyorum yani, şimdi düşünemiyorum. Melike aklıma, öbürü duyguma çarpıyor. Ama şu operasyon tertemiz bitsin, doğru anamın yanına koşacağım. Başka hiçbir şey düşünmüyorum.
Ben senin yerinde olsaydım ikisini birden idare ederdim ha.
İstersen çipi çıkartıp sana takalım, yer değiştirelim ha.
Yok abicim sağ ol yani <laughs> teşekkür ederim <laughs> eyvallah.
Cemil, adamlara çok iyi hakim olmamız lazım. Hiçbiri biz emir vermeden kesinlikle ateş etmemeli.
Tamam.
Operasyona çıkmadan önce hepsini aşağıda topla, Tahir Başkomiserle gelip neler yapacağımızı anlatacağız.
Tamam. Bu arada Deli Kaymakamla aran nasıl?
Kim lan o?
Tahir Başkomiserim.
Ne diyorsun ya? Fıtık etti 2 gündür, anlatmıyor ne yapacağını. Meğersem gitmiş bir tane Songül bulmuş. Sürpriz yapacakmış bana.
Ne bulmuş?
Songül.
Nasıl ya?
Görürsün biraz sonra. Enseme bakıyor, yüzüme bakıyor, aklıma bir şey geldi deyip gidiyor. Takmış bir teknoloji teknoloji diye.
Abicim farkında mısın bilmiyorum ama sen onun hayatını değiştiriyorsun, o da senin hayatını değiştiriyor. Yani çaktırmadan birbirinizin hayatından bir şeyler çalıyorsunuz.
Ne diyorsun lan?
Neyse sonra konuşuruz. Ben çocukları toparlayayım.